Değerli izleyiciler, İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri, bugün sesimden dolayı öncelikle özür diliyorum. Evet, bugün kermesimiz açıldı. İzmir'e Dair TV ve İzmir Teos Lions Kulübü'nün ortaklaşa yaptığı bir projeydi bu. Çocuklarımızın Düşleri Çoğalsın projesi. Bugün ilk kermesimizi açtık. Artık bundan sonra senede iki kere Mayıs ve Ekim aylarında bu kermeslerimiz devam edecek. Bize destek olan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Ayrıca İzmir Büyükşehir Belediyesi Tunç Soyer'den mesajımız var. Kendisi bir yolculuğu olduğu için katılamadı ama başarılar diledi. Ayrıca İzmir Kültür Park Tenis Kulübü'ne teşekkür ediyoruz bize bu ortamı sunduğu için. Aynı şekilde Tolga Şekercioğlu da çok önemli bir turnuva var. Her sene bu aylarda olan Manavgat'ta. Kendisi orada olduğu için o da katılamadı. Ama çok güzel 50 standlık bir kermesimiz bugün ilk adımını attı. Bu arada tabii kermes açanlara da teşekkür ediyoruz. 50 kişinin bize, bu çocuklara çok büyük katkısı olacak. Bildiğiniz üzere burada alacağımız bağışlarla Urla Evimiz çocuklarına gidecek bu bağışlar. Onların eğitimlerinde kullanılacak. Böylece ilk adımımızı atmış olduk. Buraya gelen, katkıda bulunan tüm gerek alışveriş için gelenlere, gerekse stand açanlara, sponsor olanlara, herkese çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben sözü...
Peki hocam, öncelikle kapatmadan önce kermeste neler satılıyor, neler var, ürünleriniz neler?
Her türlü bize tabii kendileri müracaat ettiler. Hatta 60-70'i bulacaktık ama çok fazla sıkışıklık olmasın diye 50'de bıraktık. Her türlü takı olsun, yiyecek içecek olsun, kıyafet olsun, her türlü biraz sonra kameramanlarımız gezecek zaten standlarımızı. Stand sahipleriyle de birlikte söyleşi yapacaklar. Çok güzel ürünler olduğunu göreceksiniz zaten. İzleyicilerimiz görecek.
Peki, çok teşekkür ederiz röportaj için.
Ben son olarak bu bağışları İzmir Urla Evimiz Kulübü'nün bağışladığımız için Urla Evimize, onun sorumlusu da bugün burada. Onunla da bir söyleşimiz olacak. Ona vereyim sözü.
Merhabalar. Bu röportaj için çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim için bugün masal gibi bir gün. Bir sosyal proje yaptığınız zaman o sosyal projeye bütün hayatınızı veriyorsunuz. Bugün burada olan birçok kişi sosyal projelerin sahibi kişiler ama hepsini bir çatı altında toplayan bir organizasyon içindeyiz. İzmir'e Dair TV ile başlayan bu güzellik, bizi tanıma arzusu sonucunda bizi Teos Lions Kulübü ayrı bir yere koydu ve bize çok büyük bir proje yapma inceliğini gösterdiler. O yüzden ben ilk başta bu tanışmaya vesile olan İzmir'e Dair TV'ye ve İzmir'in kazandığı bu güzel TV'ye çok teşekkür ediyorum. Ve çok güzel yayınlar yaptığını, çok güzel insanları bize tanıttığını görüyorum. Bugün burada bu güzel grubun topladığı hep güzel kulüpler, dernekler, özel kişiler var. Her standa gittiğiniz zaman her standtan alışveriş etmek istiyorsunuz. Hiç olmazsa bir bahşiş, bir ne derler o siftah parası. Siftah parası bırakmak istiyorsunuz. O kadar güzel emekler var ki, hanımlar o kadar güzel şeyler yapmışlar ki ve bakın bize olan bu proje içinde her bir masanın başka bir yardım kuruluşuna destek için geldiğini görmek, Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu durumu da düşünürsek o kadar ümit verici, o kadar güzelliklerin buluştuğu, o kadar enerjinin olduğu bir gün yaşıyoruz ki ben heyecanımı nasıl anlatacağımı gerçekten bilemiyorum. Bütün bu organizasyonu yapan İzmir'e Dair TV ve Teos Lions Kulübü'ne, burada burayı, bu güzel mekanı bize veren Büyükşehir Belediyesi'ne ve Tenis Kulübü'nün yönetimine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel insanlara bu fırsatı verdikleri için, en çok da projemize destek sağladıkları için bütün kalbimle Bütün Anadolu'dan gelmiş bu yardımları, bu destekleri, bu eğitim imkanını bizim çatımız altında bulmuş bütün ailelerimiz adına Urla Evimiz 4, Gündoğdu Çağdaş Toplum Günleri Derneği'nin evlerinden bir tanesi olarak olan Urla Evimiz 4 adına tüm kalbimle, bütün annelerimizin güzel dualarıyla teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz röportaj için. Sağ olun.
Sağ olun, çok mersi.
Merhabalar, İzmir Tenis Kulübü, Kültürpark Tenis Kulübü yönetimindeyim. Aynı zamanda Tenis Kulübü, Teos Kulübü'nün de üyesiyim. Güzel bir kermes etkinliğindeyiz bugün. Kermesimizin de amacı bizim ev, Urla, bizim ev 4 çocuklarının yararına, orada her yaş grubundan gençlerimiz, çocuklarımız var. Onlara destek olmak amacımız. Bu nedenle bugün bu kermesteyiz. Hava çok buna müsait bir gün oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca İzmir'e dair televizyonuna, belediyemize, Büyükşehir Belediye'mize ve destek olan kulübümüz, Teos Kulübü'ne de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bunun aynı zamanda gönüllüler adına yapılıyor Urla. Onların da çok büyük emekleri var bu işte. Bunları anlatmak istedim. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Deniz Menemenlioğlu, İzmir Teos Lions Kulübü'nün dönem sekreteriyim. Bugün burada bundan sonra yapmayı planladığımız Çocuklarımızın Düşleri Çoğalsın kermeslerinin ilkini gerçekleştiriyoruz. Fuarda Kültürpark Tenis Kulübü'ndeyiz. Kültürpark Tenis Kulübü'nün, İzmir'e Dair TV'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle ve katılımcılarımızın katkılarıyla çok güzel bir çalışmaya ilk adımı attık. Bundan sonra da tekrar etmesini diliyoruz. Yılda 2 kez en az yapmayı planlıyoruz. Bugün bu ortamda 50 katılımcı emeklerini sergiliyor. Hepsi çocuklarımızı biraz daha renklendirebilmek hayatlarını, onlara katkıda bulunabilmek, eğitimlerine destek olabilmek için. İlk adımımızı attık. Bundan sonra da inşallah devamı gelir, katılımcılarımız memnun kalır. Bugün gösterdikleri bu desteği devam ettirirler ve biz de bunu tekrar tekrar yapmayı nasip olur inşallah. Böyle planlıyoruz. Mutluyuz, heyecanlıyız. Herkes çok keyifli bugün burada. Çok güzel bir gün olacak inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar, ben Müge Kuyumcu Üçküçüker. Power Time Epoxy ve İskent Galeri olarak epoksi ürünlerimizle biz de bu kermese katılım sağladık. Urla Evimiz çocuklarının eğitimlerine hem katkıda bulunmak hem de onlara destek vermek amacıyla bu kermese biz de destek vermek istedik. Çok güzel, kalabalık ve talebin yoğun olduğu bir kermes. Bizler de çok mutluyuz burada bulunduğumuz için. İzmir'e Dair TV ailesine, İzmir Teos Lions Kulübü'ne ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kültür Park Tenis Kulübü'ne verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Buket Soyer, çiçek tasarımcısıyım. Chocolate Buket adında bir marka kurdum.
Merhabalar, ben de Gizem Aykut, mum tasarımcısıyım. Doğal mumlar yapıyorum, kokulu, aromaterapik mumlar. Biz bugün burada Çocuklar Gülsün eğitimlerine katkıda bulunmak amacıyla düzenlenen bu kermeste, Teos Lions önderliğindeki bu kermeste bulunmaktan dolayı çok mutluyuz. İki genç kadın girişimci olarak. Benim de markam Studio Lil'in, Chocolate Buket aynı şekilde. Bu organizasyonu düzenledikleri için İzmir'e Dair TV'ye, Teos Lions'a, Kültür Park'a, Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Eczacı Şefkat Kuyumcu. Teos Lions Kulübü'nün ve İzmir'e Dair TV'nin düzenlediği bu kermese katılmaktan çok mutluluk duyuyorum. Güzel bir amaca hizmet eden bir kermes. O açıdan çok mutluyum. Urla'daki çocuk evine katkıda bulunabilmek amacıyla bu sergiye, kermese katıldım. Eczanede aromaterapide kullandığımız yağların tanıtımını yapıyoruz standımda. Böyle bir amaç için düzenlenen kermeste desteği olan, aynı zamanda üyesi olduğum Kültür Park Tenis Kulübü'ne, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve organize eden İzmir'e Dair TV'ye ve Teos Lions Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Bugün bu güzel kermese katılmaktan dolayı çok keyifliyim. Çünkü çok güzel bir iş yapıyoruz. Urla'nın çocuklarına dair hem onları desteklemek için hem de çorbada bizim de tuzumuz olsun diyerek buraya geldik. Kendi ürünlerimizi tanıtırken çocuklarımıza da destek olmak tabii çift taraflı bir güzellik. Bu manada hem Kültür Park Tenis Kulübü, Teos Lions'a buraya beni davet ettikleri için tüm yetkililere çok teşekkür ediyorum. Buraya kombuça ile katıldım. Biliyorsunuz benim iKombu markası kombuça konusunda İzmir'de artık biraz biraz ismini duyurdu. Burada da tekrar tanıtım yapmak için herkese ikram ediyorum. Yakınlardaysanız gelip tadabilirsiniz. Birkaç çeşit kombuça ve ikinci fermentasyon kombuça tadımı yapıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyoruz.
Merhaba, ben Urla Kadın Kooperatifi Başkanı Hatice Yenişehirli. Biz 7 senedir kurduğumuz bu kooperatifte birçok kadını iş sahibi, para sahibi ve sosyalleştirerek de toplumun içine girmelerini sağladığımız için aynı zamanda sosyal bir oluşumuz. Bizim ürünlerimiz artık 7 senedir çok tutulur hale geldi, çok gelişti. Biz bugün buraya Teos Lions Kulübü, ayrıca ben Teos Lions Kulübü'nün de üyesiyim. Başkanlığını yaptım, birçok çalışmalarına katıldım. Teos Lions'un düzenlediği bu Evimiz 4 projesinde bize de yer verdiler. Biz de kendi adımıza ürünlerimizi sattık. Çok anlamlı bir proje ve gelirinin gideceği hedef çok güzel. Çocuklara ulaşacağı için çok mutluyuz. Biz her zaman için böyle etkinliklerin içerisinde olmak istiyoruz. Ve bu hem bizim tanıtımımızı yapmış oluyor hem de yaptığımız satışlarla, yaptığımız sosyal yardımlarla bizi de aynı zamanda bir sosyal dernek haline getiriyor. Sadece ticari anlamda olmamış oluyoruz.
Merhabalar, ben Meral Özakbaş.
Teos Lions Kulübü'nün bu güzel çocuklarımız için düzenlenen gününde olmaktan çok mutluyum. Onları güldürebilecek bir katkımız olursa ne kadar güzel. Kültür Park Tenis Kulübü bugünü destekliyor. Ve Teos Lions Kulübü gerçekten güler yüzleriyle çocuklarımız için, hizmet için çalışıyorlar. Bunun bir parçası olmak çok büyük mutluluk. Ve buradaki gelirlerin hepsi çocuklarımıza gidecek. O daha da güzel bir şey.
Merhaba, Teos Lions Kulübü'nün bize düzenlediği bu kermes için çok mutluyuz. Ben tasarım ürünlerimi satıyorum. Genelde bunların hepsinin tahta baskılarını ben yapıyorum. Şöyle örtüler, müslin kumaşlara tamamen doğal, organik. Ayrıca sayfam var Gülen Ev diyerekten. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok güzel bir ortam, çok şık. Bütün yapılanlar tamamen yaratıcı ruhla yapılmış. O çok güzel. Seramikler var. Her şey yaratıcı. Yani kadınların gücü ve şeyi inanılmaz. Ortaya çıkan ürünler çok güzel. Çok gururluyuz. Teşekkür ederiz bize bu imkanı sağladıkları için.
Merhaba, ben Banu Teker Soydan. Bugün çok güzel bir amaç uğruna burada toplandık. Urla Evimiz Çocuklar için burada beraberiz. Onlara çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şeye vesile oldu, böyle bir yardıma. Sizlere teşekkür ediyoruz. Siz de sponsor oldunuz, bütün sponsorlarımıza. Çok güzel, sabah böyle keyifle başladık. Şimdi yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Ben de el emeği, kendi yaptığım önlük, runner masa örtüsünü ve çantaları sergiliyorum ve satıyorum. Herkesi de bekliyoruz.
Merhaba, iyi günler. Ben İzmir'e Dair TV'ye çok teşekkür ederim. Bu kermesi düzenleyen İzmir Teos Lions'un bir üyesiyim. Gelecek dönem başkanıyım. Adım Fügen Yenilmez. Kermeste bize destek olduğu için çok teşekkür ederiz. Urla Kadın Kooperatifi olsun, Gaziemir Kadın Kooperatifi olsun da hepsi, bütün kadınlar dayanışma içinde. Çocuklarımızın düşleri gerçekleşsin diye buradayız. Onlara güzel şeyler yapacağız. Ona inanıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Atölye Flamingo sahibi Şengül Ekinci. Lions Kulübü'nün çocukların eğitimi için yapmış olduğu etkinlikte buradayız, hep beraberiz. Bize vesile oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Bunu öncelikle Ayşe Karcı hocamıza da çok teşekkür ediyoruz vesile olduğu için. Atölyemiz dekoratif boyama üzerine ahşap boyama, polyester boyama objeler yapıyoruz. Aynı zamanda kurs çalışmalarımız mevcut. Yol düşen herkesi Güzelbahçe'ye bekleriz.
Merhaba, ben Funda Özbirlik, Bayan F. İzmir'e Dair TV'ye teşekkür ediyoruz. Lions grubuna, Teos Lions'a. Çocuklarımızın düşleri hayal olsun, gerçekleşsin amacıyla burada bulunuyorum. Nurhan öğretmenime de, arkadaşıma da çok çok teşekkür ediyorum. Esas şapkacıyım. Şapka, çanta, takı, aksesuar üzerine ufak da olsa sizlere bir şeyler burada paylaşmak istedim. Çocuklarımızın düşlerini gerçekleştirelim istiyorum. Teşekkür ediyorum.